Klima kullanmıyorum. Çünkü klima pulmonella legionella denen bir mikrop barındırıyor. Motorun orası hem sıcak soğuk sıcak soğuk. Ne yapıyor? Mikrop yayıyor. Bir, iki sene önce bir dünya çapında mikro cerrah çocuk çocuklardaki, bebeklerdeki çok hassas sinirlerdeki e, şeyleri tedavi eden bir insandı. Klimada kapa, katıldığı bir konferansta klimanın yaymış olduğu mikroptan öldü. Klima hastalığı da denir. Legionella hastalığı da denir. Pulmonella legionella bakterinin adı. Çok tehlikeli zatürre ama öyle kolay bir zatürre değil. <clears throat> Onun için ben kullanmam. Bazen kullansam da ne yapıyorum? Klimanın arkasına, motoruna S O Clean sıkıyorum. <laughs> İçeride mikrop olmasın. Temizliyorum, öyle kullanıyorum kullandığım zaman da. S O Clean. Aklınıza gelen her türlü mikrobu öldürür. S O Clean dezenfektan olarak ürettik. Aklınıza gelen her türlü dezenfektan daha etkili, yan etkisi yok. Piyasadaki bütün dezenfektanlar bir alkol içeriyor, iki kolonya içeriyor. Burada ne kolonya var, ne alkol var. Hipoklorüz, insan vücudunun üretmiş olduğu doğal antibiyotik. Şimdi hipoklorüzü vücudumuzdaki, insan vücudunda ak yuvarlar nötrofillerden oluşur. Nötrofil, ak yuvarlar, beş çeşit ak yuvar var. En yoğun olanı yüzde elli beş ile altmış beşin nötrofil oluşturur. Nötrofil normal suyu süper oksijenli suya dönüştürür. Artı elektrik yükler. Maşallah enteresan bir varlık. <clears throat> Hücre daha doğrusu ne yapıyor? Normal suyu elektrikli süper oksijenli suya dönüştürüyor. Artı elektrik yüklüyor. Aklınıza gelen her türlü mikrobu öldürüyor. İşte biz de bunun bir makinesini ürettik. Tabii sadece S O Clean sadece mikrop, bakteri, virüs, mantarı öldürmüyor. Bir de içerideki yaraları iyileştirici geven jel içeriyor. <laughs> Farklı. Dünyada yüz yıldır kullanılıyor bu S O. Süper oksijenli su. Süper okside vata diyor İngilizler. Biz bunu ne yaptık? Güçlendirdik. Güçlendirdik. İçerideki yaraları da iyileştiriyor. Ciltteki yaraları da iyileştiriyor. Takviye ettik.